Uşak ilinin merkez ilçesine bağlı olan, buram buram emek kokan, doğanın en güzel haline ev sahipliği yapan, sıcaklığın ve samimiyetin en doğal halinin hissedildiği yemyeşil doğası, huzur veren havasıyla Çamyazı Köyü bütün güzelliğiyle karşılıyor bizi. Şehrin karmaşasından uzaklaşıp geliyoruz Çamyazı Köyü'ne. Uşak il merkezine otuz kilometre uzaklıkta olan köyün girişindeki camiyle başlıyoruz bu güzel köyü tanıtmaya. Caminin küçük olmasına rağmen huzur veren yapısı sıcaklık katıyor içimize. Caminin içerisine ilk adımımızı attığımızda mihrabın ve duvarların renkleri adeta gözlerimizi kamaştırıyor. Bu güzel camiden çıktıktan sonra sokakların sessizliği dikkatimizi çekiyor. Sessiz ama bir o kadar da huzurlu sokaklarda adımımızı attıkça ciğerlerimize soluduğumuz tertemiz havanın tadını çıkarıyoruz. Sokaklarda gezdikçe buranın sıcakkanlı sakinleriyle karşılaşıyoruz. Onlar bizi, biz de onları selamlayarak ilerliyoruz. Şöyle bir etrafa baktığımızda köyde yaşayan insan sayısının oldukça az olduğunu, bunların da hemen hemen hepsinin burada emekliliğinin tadını çıkardıklarını görüyoruz. Ne kadar emekli olsalar da vazgeçmiyorlar tarım ve hayvancılıktan. Tarımla uğraşan Celal amcamızın bahçesine konuk oluyoruz. Bizleri bahçesinde gezdirirken kameramıza renkli görüntüler takılıyor. Koyunlar, tavuklar, ördekler ve kediler. Celal amca ile birlikte odun kesiyoruz. Koyunlar hakkında konuşuyoruz. Son olarak da yenge ile beraber tavukları besledikten sonra havası gibi temiz ve saf olan Cemal amca ve ailesinden ayrılarak devam ediyoruz.
Şimdi biraz da köy hakkında bilgileri muhtarımız İsmet amcadan dinleyelim.
E, şu anda sekiz yıllıkta muhtarlık görevimi yapıyorum. Ve köyüme de gereken her hizmetleri elimden geldiği kadar koşarak, savaşarak başarmaya çalıştım ve başardım. Başarmadım da oldu. Ve hala da sekiz yılda göreve devam ediyorum. Halkın mesela köyün içindeki güzellikler, yerleşim yerleri. Bunlar daha benim için daha çok önemli. Halkın e, öncelikle halkın en benim için en önemli olan halka ne gerekir? Köye ne faydası faydam olabilir? Veyahut da köye faydalı olan şey nedir? Benim için önde gelen muhtar olarak budur. Önce bunları çözmek, bunları göz önüne almak, bunları tartışmak, bunları konuşmak, çözüm bulmak, yaratmak. En önemli halkın bir şeysi budur. Benim gözümde. Ya gelenek deyince mesela bizim e, normalde düğünlerimiz köy düğünü olur. Davullu, zurnalı, işte eğlenceli. Mevlütlerimiz olur. Aynı böyle halk toplanır. Şehirden de gelir, uzaktan da köyden akrabalar, eş dost gelir. Bizim geleneklerimiz budur. Artı e, bizim burada kuraklıklarda tekkemiz vardır, yağmur duamız vardır. Havalar kurak olduğunda e, orada biz hayvan keseriz. Bir mevlüt okuruz, yağmur duasına çıkarız. Yani havaların kurak oldu sene, yıllarda. Öyle bizim bu merkez Çamyazı'nda tekkesi vardır burada.
İsmet amcaya teşekkür edip yanından ayrılırken köyün hemen merkezinde bulunan ilk gördüğümüz andan itibaren o tarihi hissettiğimiz eski okul dikkatimizi çekiyor. Yaklaşık elli senelik eski ama bir o kadar da anılarla dolu olan okulumuzu geziyoruz. Yaşanmışlıkları sonuna kadar hissettiğimiz, her köşesinde ayrı ayrı anılar olan bu okul bizleri çok etkiliyor. Herkesin zamanında oturduğu, hayaller kurduğu bu okul şimdi ise koskoca anılara virane de olsa ev sahipliği yapıyor.
Okuldan ayrılırken Ziya amca ile karşılaşıyoruz. Bizlere köy hakkında bilgiler veriyor. Gelin beraber dinleyelim.
Doğup büyüme buradayım canım. Hep burada yaşadım. Çiftçilik yaptım. Efendim, hayvancılık yaptım. Öyle şeylerle uğraştık. Hepsinden uğraştık yani köyden. İki gün market geliyor köye. Köy o durumda sıkıntı yok. Ekmekçi geliyor. Ondan da sıkıntı yok. Efendim, hizmette de sıkıntı yok. Yani köyümüzün kanalizasyonu, suyu, yolu gibi böyle şeylerde hiç sıkıntımız yok. Burada genç insan yok. Çok az. Çok az. Genel emekli. Her evde bir tane emekli var. İki tane var, bir tane var. Yani köyde genç yok bir defa. O bitti. Hayvancılık yok. Zor. Çok az kaldı. Daha önce çoğudu yani. Hayvan da çoğudu, insan da çoğudu. Okulda yüz on tane talebe vardı. İki tane öğretmen vardı. Bunlar hepsi gitti, yok yani. Köyden bir göç olayı oldu.
Hem bizleri ağırlayıp hem de köy hakkında bilgilerini paylaşan Ziya amcaya teşekkür edip devam ediyoruz Çamyazı ve Çamyazılı'yı tanımaya. Dışarıya adım attığımızda kenarda susam eleyen teyzemiz dikkatimizi çekiyor. Yanına gidip ne yaptığını anlamaya çalışıyoruz. Halini, hatrını sorduktan sonra da kolay gelsin diyerek yanından ayrılıyoruz. Son olarak Celal amca traktörü ile köyün tepesine eşsiz doğa manzarasını izlemeye davet ediyor bizi. Davete icabet edip eşsiz manzarayla gözlerimize ziyafet sunuyoruz adeta. Bu eşsiz manzarayı izleyerek huzuru bulurken yeşilin baskınlığıyla ciğerlerimiz belki de en temiz havayı çekiyor içine. Bir yandan manzaranın keyfini çıkarırken diğer yandan Celal amca bulunduğumuz yer hakkında bize hikayeler anlatıyor. Hiç ayrılmak istemiyoruz buradan. Ancak vakit ayrılık vakti diyerek hazırlıyoruz kendimizi dönüşe, hiç de istemeyerek.
Bizleri ağırlayan, kendi evlatları gibi seven bu güzel insanlara teşekkür ederken, sıcaklığın ve samimiyetin asla kaybolmadığı bu köyde bulunmaktan duyduğumuz memnuniyet gözlerimizden okunuyor. Veda ediyoruz bu güzel insanlara, bu güzel doğaya, bu güzel coğrafyaya. Hoşça kal Çamyazı, hoşça kal. Bizde yerin hep ayrı olacak.